Dünyanın en önemli keşif ve araştırma gemisi Nautilus, kayıp pilotlarımızı ve uçağımızı bulmak için bölgeye gidiyor. Dev gemi Titanik'i bularak ünlenmişti.
Nautilus'a beklenen görev verildi. Titanik'i bulan gemi şimdi Suriye'de kayıp pilotlarımızı ve uçağımızı arayacak. Nautilus, dünyanın en önemli keşif ve araştırma gemisi. Haydarpaşa Limanı'nda 4 gündür hazırlık yapan gemi emir verilir verilmez yola çıktı. Dev gemi 2,5 gün sonra bölgeye ulaşacak. Titanik'i bulmasıyla ünlenen gemi şimdi kayıp askerlerimiz pilot Yüzbaşı Gökhan Ertan'la pilot Teğmen Hasan Hüseyin Aksoy'u arayacak. 65 metrelik gemide bilim adamları ve birlikte 36 mürettebat bulunuyor.